Canlarım, bir güzel falda daha sizinle beraberiz. Gönül, gönlü yolu sevgiden geçenle bir falda daha buluşuyoruz. Evet, yolumuz sevgide birleşsin. Uzaktan da olsa birbirimize sevgimizi gönderelim diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Aysel adlı izleyicim, Sevda adlı izleyicim Aysel Reşat barışma var mı? Evlilik olacak mı demiş. Bakalım ne var, ne yok. Evet, çok güzel bir aşk, çok güzel bir birliktelik ve bununla ilgili güzel bir haber var. Evet, evlilik olacak diye gözüküyor. Ama nedense iletişimde bir problem olmuş, sevgide bir üzüntü ve araya bir zaman konmuş. Ee, ve o zamanın gelmesini bekliyorlar. Gerçekten de maddi açıdan çok güzel bir hayat, çok güzel günler geliyor diyorum. İkisi için de maddi bir fırsat geliyor. Bir taşınmaza ya da güzel bir e, para girişimi olabilir. Kariyer fırsatı olabilir. İki ay, iki hafta, iki gün içerisinde diye görüyorum ben bunu. Ee, sevgi açısından da gerçekten de karşı taraf da seviyor. Ee, o yüzden de güzel bir birliktelik, güzel bir evlilik olacak diye görüyorum. Sadece ki sevgideki olumsuzluğu ve şu iletişim kopukluğunu giderebilirlerse diye düşünüyorum. Haberde sıkıntı var. Burada değnek e, sekizlisi, değnek dokuzlusu çıkmış, e, ters çıkmış. O yüzden e, ilerlemenin durakladığını gösteriyor. Bir durgunluğa girmişler sanki. Kararsızlar, ne yapmak istediklerini karar veremiyorlar ve çok üzgünler. Burada da ters tılsım kralı kılıç ası çıkmış gerçekten de. Sonsuz ve gerçek aşkla birbirlerine bağlıylarmış. Ama nedense kartlar tersine dönmüş. Kararsızlar ve duygularını e, kapatmışlar gibi görünüyor burada. Tılsım kralı var gerçekten de. Maddi açıdan bir fırsatın kaçtığını gösteriyor burada da. E, ve kupa şövalyesi geldi. Gerçekten de duygusal açıdan e, verimli bir insan var burada. E, ve duygusal açıdan ihtiyaçları karşılanacak onların ve duygusal açıdan da şans onlardan yana, güzel bir evlilik, güzel bir birliktelik görünüyor burada. Barış da görünüyor ama bayağı bir kopmuşlar aralarında, bir iletişimsizlik var ve o iletişimi sağlamaları gerekiyor. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, e, daha çok eğlenme ihtiyacı duyuyor. Evet, karşı taraf daha çok eğlenmeyi düşünmüş ve o yüzden de kenara çekilmiş olabilir diyorum. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. E, ikisi de birbirlerini affetmek zorundalar ve tekrar barışmak durumu gözüküyor ve affedici olmaları gerekiyor ve gereksiz korkudan, kuşkudan, endişeden sıyrılmaları gerekiyor. Ve son kartımız hava sekizlisi, kapana kısılmışlık, yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma diyor. Sanırım e, karşı tarafımızda E, harekete geçmekten korkan, özgüven eksikliği olan ve kapana kısılmışlık duygusu hisseden birisi var ve o yüzden de biraz çekilip ilişkiye zaman koymuş ama e, haber, haber de alamamış bu arada sevdiğinden. O yüzden de canı sıkılmış bir insan görüyorum burada gerçekten de ve güç onların içinde diyorum. İçlerine dönsünler ve gerçekten çok güzel bir mutluluk var. Birbirlerinin de gerçek aşkı onlar. Gerçek aşkı bulmuşlar ama kaybetmek üzereler. Tekrar bunu yakalayacakları gözüküyor burada duygusal açıdan ve çok mutlu olacakları gözüküyor. Evet, onlara bir evlilik var. Bana da mutluluk dilemek düşüyor. Diyorum ki kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yolunuz sevgiden ve bu fal kervanından geçiyorsa hep birlikte buluşalım diyorum. Hoşça kalın, şen kalın diyorum.